Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Chapter 2'yi izleyeceğiz. Başlayalım. Ben yani Poppy Playtime Chapter 2. Ben Poppy Playtime'ın hayranıyım. FNAF'ın da hayranıyım. Aslında ben korku oyunu, bütün korku oyunlarının hayranıyım. Neyse, uzatmadan başlayalım. Görmediğim bir yer varsa yorumlara yazabilirsiniz. Poppy. Poppy. Ay, Poppy dedim ya. Huggy Wuggy. Bir el geliyor. Kimin elini biliyorum çünkü ben... Oo, korkunç.
Terrible things have happened. Where do I even begin?
İnce detaylara bakacağız arkadaşlar. İzledikten sonra.
You are perfect.
Abi efsane oldu ya. Yeşil kol. Evet, yeşil kol olacak bu oyunda arkadaşlar.
Too perfect to lose.
Oh my god. Oradan oraya zıplayacağız mı lan? Efsane olur abi.
You're in grave danger.
Her şeyin gözünde.
She's watching your every move.
Geliyor. Bu bir tuttu. Bunun kim olduğunu biliyorum. Abi o detaylara bakacağız şimdi birazdan.
So you better be careful. Mommy doesn't like guests.
Çok iğrenç bir detayı görmüştüm ben arkadaşlar video izlerken.
A new playmate.
Aa, evet.
It's been
Bu karakter Poppy'nin annesi olacak arkadaşlar. Bunu bilin. Bu da bu 100 yani 1006 deneyi. Devam edelim.
so long.
Oo, çok güzel. Fragmanı ben beğendim. Chapter 2 ne yazıyor burada? Herhalde uzun ağlar falan yazıyor. Şimdi en baştan başlayalım. İzlemiyoruz bu arada. Kaçırdığımız detaylara bakalım. Ben bir tane detayı gördüm bile. Şimdi ilk detayımız şurada bir yerde olması gerek.
So you better
Burada. Burada biz Huggy Wuggy ve Poppy şeyler vurmamız gerek.
be
Bakın orada bir kişiyi vuruyoruz. Zoomlayıp görebilirsiniz arkadaşlar. Bir fotoğrafını alın kaydını, ondan sonra onu yakınlaştırın ve kim olduğunu göreceksiniz.
careful.
Bakın. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi iyice.
Mommy doesn't like guests.
Bu mu?
A new play. You're in great. Perfect to
Nerede o sahne arkadaşlar, bulabilir miyim lütfen? O sahneyi diyorum. Artık bulayım şu sahneyi. Nerede bu? Bu mu var burada değil. Şuralarda bir yerde olması gereken, bak şurada.
Bakın. Evet. Evet. Mor yaratık. Abi. Ah, bu yaratığın ben Chapter 2 oynayacağım arkadaşlar sizlerle birlikte. Webcam'la oynayacağız sizlerle birlikte Chapter 2. Ben Chapter 1'i zaten 6 kere bitirdim. Gördüğünüz gibi. Yani hiç saldırmasını istemediğiniz bir yaratık. Şurada korkuyorum, tekim çünkü bir yerde. Yani korkunç bir yaratık abi. Bir de arkamda, tam arkamda kapı var yani. Öyle düşünün. Çok korkunç. Devam edelim.
So you better be careful.
Arkadaşlar bakın. Şimdi şurada daha iyi anlayacağınız bir şekilde göstereceğim.
She's watching your every move.
Bak buraya zaten biliyoruz.
So you better be
Bakın. Bakın. Gördünüz mü? Orada bir Huggy Wuggy var. Pembe Huggy Wuggy yani Kissy Missy. Sağ tarafa bakın. Orada bir pembe bir şey görüyorsunuz değil mi? O Kissy Missy arkadaşlar. Kissy Missy. Bu oyunda olacak. Evet. Onu da söyleyelim.
careful.
Yeşil var. Gördüğünüz gibi. Burada bir koridor.
Me doesn't
Bu el kimin diyorsunuz? Bu el. O örümceğin. Onun ismini bilmiyorum. Gruba mıydı? Gruba. Herhalde Gruba'ydı. Grubu. Neyse söylemeyeyim. Yani o örümceğin ismi. Örümcek. Burada neden Poppy'yi çekiyor? Neden? Herhalde Poppy'yi şey yapacak böyle mesela kurtaracak. Ya teorim o. Bir de herhalde bundan daha çok canlı olacağını eminim. Hatta bize Poppy bence yardım edecek. Kissy Missy de olacak arkadaşlar. Huggy Wuggy de bir sürü engelimiz olacak. Bir de o yerden gelen çok sırpıtık bir şey olacak. Yani sırpıtık dedim böyle şey. Böyle hep yerden bize kovalayacak. Hiç öyle bir şey istemez. Arkadaşlar bu arada yarın ya da ya 3 gün sonra falan şey benim Poppy Playtime Huggy Wuggy oyuncağım geliyor. Bu arada çok az kalmış yani çıkmasına. Ben bayağı erken dedim. Gerçekten bu kadar. Yani detaylarım bu kadar. Detayı bu kadar detay bana göre. Yani ben gördüğümde bu kadar detay var. Bir de şurada bir gelelim. Yani bir dakika. Bir dakika.
Where do I
Şu treni hatırlıyorsunuz değil mi? Herkes hatırlıyordu bu treni. Bu tren yeşil, pembe, sarı, kırmızının büyük ama biraz da farklı bir hali. Burada mavi, sarı, mavi ve kırmızı var. Herhalde bu oyunda bir kod olacak ama trenlerle ilgili bir kod olacak. Yani mavi, sarı, mavi, kırmızı diye bir kod olacak ve bunu bizim unutmadan gitmemiz gerekiyor herhalde arkadaşlar. Bunu düşünüyorum. Yani böyle bir şey olabilir. Yani arkadaşlar teorim. Teori bunlar, gerçek değil.
Bu oyunda bence kaset olmayacak. Çünkü kaset olur olur. Kaset olacak. Çünkü kasetsiz Huggy